Evet, merhabalar. Dün size Tayron'u çekeceğimi söylemiştim ama dün gelmemişti. Bugün araçlar geliyor. Tırdan inerken sizin için iki Tayron'u yakaladım. Biri metalik gri, biri de siyah renk. Şimdi Tayron'a bir bakış atalım. Aynı zamanda bayi pazarlıklı fiyatı da sizin için aldım. Bu detaylardan da sizin için bahsedeceğim. Tayron'u yakından gördüğünüzde oldukça büyük boyutları olduğunu anlıyorsunuz. Benzer noktada Skoda'nın Kodiaq boyutlarını düşünebiliriz ki biraz daha uzunluğu fazlaydı. Doğru hatırlıyorsam 4.8 metre civarında bir boya sahip. Gerçekten de şöyle yandan baktığınızda oldukça büyük gözüküyor. Zaten pek çok YouTube'da video çekildi. Hemen 19 inçlik jantlar varmış bunda. Normalde 20 inçlik jantlar yerine. Bunlara hiç değinmeyeceğim. Özellikle metalik gri ve siyah rengini şöyle yan yana koyacağım ve mümkün olduğunca çok bayi aradım. Bu arada çekim yaptığım bayiden aldığım bir fiyat değil aslında bu. Onun için farklı alternatif noktalardan fiyat toplamak gerekiyor. R-Line modellerini görüyorsunuz. Solda siyah, sağda metalik gri rengiyle beraber renk anlamında da böylelikle alternatifleri görmüş olursunuz. Motor kaputunun altında 1.5 TSI ve DSG şanzımanı görüyoruz. Plug-in hibritlerle ilgili takvimde biraz daha zaman var açıkçası. Plug-in hibritlerle beraber daha iddialı olacak gibi gözüküyor. Diğer taraftan aldığım bilgiyle beraber Elegance ve R-Line modelleri sadece bayilere geliyor. Başlangıç seviyesi olan Life pakete erişemiyorsunuz. Yani fiyat anlamında 2.3 milyonluk fiyatıyla avantajlı olan başlangıç seviyesi maalesef bayilerde yok. O da önümüzdeki ay geleceği söyleniyor. Önümüzdeki aydan itibaren de olabilir. Mayıs'a da kalabilir. Plug-in hibritler gelecek. Plug-in hibritlerle beraber daha iddialı fiyatlar göreceğiz. Bence plug-in hibritleri de bir beklemek lazım gibi. Ama hayır, ben plug-in hibrit istemiyorum, 1.5 eTSI benim işimi görür derseniz Elegance için aldığım bayi pazarlıklı fiyat 2 milyon 750 bin lira ve bayi pazarlıklı fiyatını ilk defa yine otomobil anlatıcısı farkıyla benden duymuş oluyorsunuz. Yani yaklaşık zorladığınızda 50 bin lira seviyesinde Tayron'da da indirim alabiliyorsunuz ki Tiguan tarafında da daha ciddi indirimler var. Onlara da ayrı bir videoda değinirim. Tayron'la ilgili sizin de aldığınız fiyatlamalar varsa yorumlara bekliyorum. Bu arada Tayron'ların 2025 model yılına ait olduğunu sanırım zaten anlamışsınızdır. Yepyeni ürünler. Evet, Volkswagen Tayron oldukça iddialı bir ürün. Özellikle yeni gelecek plug-in hibritlerle daha da iddialı olacak. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.